Gün Başlıyor'un ikinci bölümüyle karşınızdayız sevgili seyirciler. Bugün Türk medyasının yiğit, cesur adamının, Türk medyasının Mustafa abisinin vefatının 3. yıl dönümü. Hakikaten güzel bir insandı. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Ben gazeteci olacağım, ben basın mensubu olacağım ve ben gazeteciliği hak, hakikat ekseninde yapacağım diyenler için bir yol gösterici, bir rol modeldi. Mustafa abimizin Hakk'a yürüyüşünün 3. yıl dönümündeyiz. Gün içerisinde Akit Televizyonu'nda özel yayınlarımız olacak. Aynı zamanda bugün kabri başında bir anma töreni düzenlenecek. Mustafa abimiz için Kur'an-ı Kerim tilaveti yapılacak. Dualar edilecek. Ömrünü İslam davasına adamış Yılmaz fedaiydi Mustafa Karahasanoğlu abimiz. 1948 yılında dünyaya gelmişti. 2022 yılına kadar doğruların ekseninde bir hayat, bir yaşam mücadelesi verdi. Mustafa Karahasanoğlu abimiz Hakk'a irtihalinin 3. yıl dönümünde dualarla anılıyor. Türk medyasının en önemli isimlerinden biriydi. Türk medyasına abilik yapmış bir isimdi. Çok sayıda gazeteciyi de yetiştirdi. Çok sayıda yeni gazeteciye de basın mensubuna da rol model oldu. Anadolu'nun insanıydı her şeyden önce. Anadolu'nun insanı. Ve gücünü haktan, hakikatten alıyordu. Kaleminin gücü haktan, hakikatten geliyordu. İslam davasının yılmaz fedaisiydi. Mustafa abimizi rahmetle yad ediyoruz vefatının 3. yıl dönümünde. Peki. Akit Gazetesi'nde iç sayfalara döndüğümüzde birkaç sütunu sizler için okumaya gayret edeceğim. Gecenin abidi, gündüzün mücahidi. Ömrünü İslam davasını yüceltmek için siyaset ve medya sahasında mücadeleyle geçiren gazetemizin merhum İcra Kurulu Başkanı Mustafa Karahasanoğlu abiyi Hakk'a irtihalinin 3. yıl dönümünde özlemle, rahmetle ve dualarla yad ediyoruz. Ömrünü hakikate adamış bir isimdi. Onu ne tanklar ne apoletiler susturabildi. Ve ona ihtiyacımız her geçen gün artıyor.